Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Evet, Allahu Ekber Dağı'nda şehit düşen şehitlerimizin anısına ziyaretine geldik. Allahu Ekber Şehitliği. Hepsinden razı olsun. Bu toprak için can vermişler. Evet. 24 Aralık 1914 Sarıkamış soğuklar zalimdi, kışlar amansız, kuşlar yuvalardan düşer cansız. Vuruştuk yaralı hasta dermansız, ne aman istedik ne aman verdik. Allah hepinizden razı olsun. Makamınız cennet olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda şehit olanlara ölüler demeyin, bilakis onlar diridirler, ebediyen yaşayacaklardır. Kur'an-ı Kerim Bakara Suresi ayet 154. Aziz şehitlerimizin ruhları için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet kıymetli kardeşlerim. Osmanlı Devleti Dünya Savaşı 1914-1918'in başlangıcında 1878'den beri 36 yıldır Rus işgalinde bulunan Sarıkamış'ı, Ardahan ve Kars'ı düşman işgalinden kurtarmak istedi. Harbiye Nazırı, Bakanı ve Başkomutan Vekili Enver Paşa'nın komutasında 118 bin askerle 22 Aralık 1914'te Doğu Ordusu Harekatı başladı. Enver Paşa savaşan 3. Ordu'nun komutanlığına da vekalet etmekteydi. Savaşa lojistik yönden hazırlıksız başlayan 10. ayın 9'u Kolordular 40-50 derece soğukta ve 60-70 eksi derece kar üzerinde Rus birlikleriyle kahramanca savaştı. Yer yer zaferler kazandı. Allahu Ekber dağları 37 bin şehit verilerek aşıldı. Sarıkamış kuşatıldı. Sarıkamış kuşatma harekatları aşırı soğuk ve açlık yüzünde hedef ele geçirilmeden 5 Ocak 1915'te sona erdi. Bu dağlarda Osmanlı ordusu cephede hastalık ve donma sonucu yaklaşık 60 bin şehit verdi. Her türlü imkana sahip ve yıllardan beri hazırlanan düşman birlikleri bu savaşlarda 32 bin kayıp verdi. Sarıkamış kuşatma harekatı Türk milletin vatanı ve kutsal varlıkları uğruna neler yapabileceğinin bir delilidir. Allahu Ekber Dağı'nda bu aylarda vatan ve bayrağı için canlarını veren aziz şehitlerimizi minnet ve rahmetle anıyoruz.
Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Sarıkamış Muharebesi'ne katılan komutanların isim listeleri. Evet. Liste bayağı uzun olduğu için sadece böyle ekran görüntüsü olarak alacağız. Siz de orada işte tüm gelenler, işte binbaşı, yüzbaşı, albay isimler burada. Kuzey ve güney kanatlardaki birlikler. Süleyman İzzet Binbaşı. Evet, 61 şehit askerden bir bölümü kıymetli kardeşlerim. Çoğu isimleri belli değil. Evet. Memleketleri İstanbul, İzmir, Kastamonu, Kastamonu, Kars, Kars, Iğdır, Kayseri, Kırşehir, Kırklareli, Kırklareli, Kocaeli, Kocaeli, Konya, Çetmi, Konya, Kütahya, Kütahya, Malatya, Malatya, Manisa, Kula, Manisa, Manisa, Kahramanmaraş, Kahramanmaraş. Evet, isimleri de burada kıymetli kardeşlerim. Evet, Mardin, Muş, Merkez, Muğla, Muğla, Nevşehir, Hacı Bektaş, Hacı Bektaş, Samsun, Niğde, Samsun, Rize, Ordu, Siirt, Trabzon, Trabzon, Of, Şanlıurfa, Van, Gevaş, Yozgat, Zonguldak, Harput, Siverek, Bayburt, Aksaray, Kırıkkale, Silopi, Batman, Kudüs. Kudüs'te bile gelen mümin kardeşlerimiz var. En altta şurada yazıyor. Evet, kıymetli kardeşlerim. Ve en son liste Kosova, Girit, Sakız, Tunceli, Nazilli, Erzincan, Ağrı, Şam. Evet. Ağrı, Şam, Vodina, Merzifon, Batum, Yemen, Hakkari, Drama, Tiran, Vorça, Silistire, Medine'den bile gelenler var kıymetli kardeşlerim. Evet, şurada. Medine'yi görüyoruz. Ve şurada. Evet. Edirne, Adana, İstanbul, Tunceli, Şam, Hatay, Kırşehir. Şam'da 3 şehidimiz var. Evet. Medine'de bir şehit. Allah hepsinden razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, siz de bu aziz şehitlerimizin ruhlarına birer Fatiha okuyup hediye edin. Bugün Kars'tayız. Hava parçalı bulutlu. Maşallah. Sarıkamış'tayız şu an.